Vay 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 vay. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Perihan, söyle o üç kuruşluk şarkıcı arkadaşına oğlumun üzerinden pençelerini çeksin. Toprağa dokunduğunu görürsem parmaklarını kırarım onun.
Kadın senin yapamadığını yapıyor Servet.
Neymiş benim yapamadığım?
Yürü gidelim.
Dur merak ettim. Neymiş benim yapamadığım?
Bir çocuk nasıl sahipleniliyormuş öğren.
Allah Allah, sizin gibi kaşar karılardan mı öğreneceğiz analığı babalığı? Ne günlere kaldık ya.
Doğru konuş Servet.
Bakıyorum da Kara pavyon güllerinin arasında sen de köpeğe dönmüşsün. Hayırdır?
Doğru konuş dedim lan.
Anladın değil mi ha? Bu yaptıklarının hesabını soracağım Kara. Aklına yaz bunları. Acımayacağım hiçbirinize. 5 dakika delikanlı olun lan.
Toprağım, kara gözlü oğlum. Bir daha sakın böyle yaramazlıklar yapma. Az kaldı yüreğime inecekti.
Hepinizi çok özledim.
Söyle annene getirsin seni.
Söylüyorum ama getirmiyor ki. Hatta bu evden kaçalım, anneannemlerde yaşıyorum diyorum. Sen, annem, Feraye yengem bana bakar diyorum ama olmaz diyor.
Anne ver biraz da ben konuşayım. Alo, teyzeciğim nasılsın?
İyiyim teyze.
Ne söyledin de böyle anneannenin yüzü düştü bakayım ha?
Ben oraya gelmek istiyorum.
E gel.
İzin vermiyorlar ki. Hem orada sen de varsın. Feraye yengemler sen beni çok eğlendiriyorsun.
Merak etme. Biz yine Feraye yengenle eğlendiririz seni.
Yavrum, sen şimdi annenin sözünden çıkma. Sonra sonra istediğin gibi gelirsin bize. Hadi şimdi anneni ver bakayım bana.
Veriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Al anne.
Alo. Torununun sesini duydun. Gayet iyi. Hadi üzülmeyin artık siz de.
Eh, gözümüz aydın. Oğlanın sesi pek gür çıkıyor maşallah. İyice kendine gelmiş. Kevser, evde havalar nasıl kızım? Aklım hep sende.
Eh işte bildiğin gibi. Bizi merak etmeyin. Yakında bir yere geliriz. Ne zaman bilmiyorum ama bakarız. Hadi iyi akşamlar. Herkesi öp benim için.
İyi akşamlar kızım.
Ağzından zehir saçıyor pislik herif. Aldı boyunun ölçüsünü. Dur ben sana buz getireyim.
Ya abartma, bırak otur, yok bir şey.
Ya ne olacak böyle? Ortalık gün geçtikçe daha da geriliyor.
Bir yerden kopacak. Kopsun da zaten. O değil de benim kafam başka bir şeye takıldı Perihan.
Neye takıldı?
Yaman anlatınca da garibime gitti. Neden Toprak anasına değil de Feraye'ye haber yolluyor? Ya benim tırnağıma taş bile değse bu yaştayken önce anam diye bağırırım ya. Hem de Toprak gibi bir çocuk.
Kara. Ya ben bu kızı artık durduramaz oldum. Bunu biriyle paylaşmak zorundayım. Ama senden başka güvenebileceğim kimsem de yok.
E anlat o zaman.
Bak, bu bir sır. Aramızda kalacak. Feraye gün geçtikçe daha da batağa saplanıyor. Gerçek ortaya çıkarsa Yaman'ı kaybedecek. İşte o zaman da ben keşke bir şeyler yapsaydım diye pişman olmaktan korkuyorum.
Neymiş bu sır?
Toprak. Toprak Feraye'nin oğlu.
Kara mıdır nedir bir de bu çıktı şimdi. Ulan yıkayım mı şunun viranesini başına? Servete posta koymak kolay mı öyle?
Karayı biteceksin de nene geçecek. Aman yavaş iç. Gazoz mu bu? Tepiver adam vallahi bu böyle içersen ha.
Ulan hayat tepmiş zaten bize. Bu tepse ne olacak anasını satayım?
Destur de ya, yavaş iç.
Doldur hadi.
Ben bunu Yaman'dan gizleyemem Perihan.
Kara, sana başımı belaya sok diye anlatmadım. Akıl ver diye anlattım.
Bunda benim verecek aklım olmaz. Yaman ne kadar erken öğrenirse o kadar iyi.
Allah aşkına Kara, böyle yaparsan tam düğüm olur işler.
Asıl böyle yapmalı. Gün geçtikçe Feraye istemese de yalana devam edecek. Bu plan işlemez. Yaman asıl onu o zaman hayat boyu affetmez. İş işten geçmeden açık açık konuşmalı.
Yemekten sonra hemen odaya çıkacağım. Çok yorgunum.
Tamam olur, hadi. Efendim Kara.
Yaman, hemen konuşmamız lazım. Bir yüküm var. Çok ağır geldi bana. Sana anlatmadan taşıyamam bu yükü.
Neyle ilgili?
Feraye'nin oğluyla ilgili.
Feraye'nin oğlu mu? Sen ne biliyorsun ki?
Onun kim olduğunu. Hemen gelmen lazım.